Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sabotaj oynayacağız. Yeni bir oyun, Türk oyunu. C S G O'yu kopyalayıp böyle bize göre ayarlamışlar. Yani Galata Kulesi falan var haritada. Yani Dust ikinin aynısı ama farklı bir modifiye var. Konuşarak anlatmayayım çünkü anlatılacak çok şey var. Göstererek anlatayım. İlk oyuna girdiğinizde arkadaşlar, hani oyunu indirdiğinizde beş bin altın veriyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam on bin mi beş bin mi de gümüş veriyor. Şurada gördüğünüz gibi sağ üstte. Bunlarla kasa açabiliyorsunuz. Öncelikle kasa açalım bence. Ben de bekliyorum. Oynadım biraz. Kasa açmak istiyordum. Videoda açmak istedim. Şöyle desen diyelim. Şurada kasaya git var. A K yetmiş dördü açalım bir tane. Bakalım ne desen çıkacak. Yani bunu da işte verdikleri altın parayla yapabiliyorsunuz. iki bin altın. Yani C S G O'daki bir gerçek paraya gerek yok. Bir tane açalım şimdilik. Tamam. Nereden açacağız? Envanterden mi? Kozmetik eşyalar, masa, ka-, kasalar. Evet. Aa, bir tane daha başlangıç kasamız varmış. Açalım onu önce. Ha, C S G O'ya tabi benzer. Hmm, nişancı kasası iyi. İyi iyi. Belki A W P bir şey gelir. Tamam. İlk onu açalım. Destansı dürbünmüş. Herhalde herhangi bir silah ekleyeceğiz. Ya beraber çözeceğiz oyunu bakalım işte. Kullanmayacağımız bir parça. Ben bir iki kasa, bir tane daha kasa alacağım. Şöyle desen diyelim. Kasaya git diyelim. Yine bir tane alalım şöyle. Envanter, kasalar. A K yetmiş dört kasasını açıyoruz. Güzel bir şey gelse. Demin sarı gelmişti, şimdi yeşil geldi. Acaba gümüşle bir şeyler alınıyor mu, ona bakalım. Gümüş omega kasası var.
Gümüşle de bir şeyler alınıyor. Yani şu en pahalı olandan üç tane açalım. Var mı üç tane? Yokmuş. bir var, beş var. İyi, o zaman bir tane açalım, hem görmüş oluruz. Bir tane şundan alalım. Başka gümüşle alınan var mı? Bir de şu var. Şundan da alalım. Tamam. üç tane de gümüş kasası aldım. Bakalım gümüş kasalarından ne çıkacak. Yani burada da sarılar morlar var aslında. Hani iyi eşyalar var. Yani soda herhalde anahtarlık. Silah takılan anahtarlıklardan herhalde. Kasada açalım. Sarı bir şey gelse bari ya. Yok, hep beyaz gelecek herhalde. Bu kısmı da <laughs> C S G O ile aynı. Bir bıçak çıkaramadık. yedi sekiz yıldır oynuyoruz. Desen mi bu? Desen herhalde. A P seksen beş. Envanter diyelim. A P seksen beş diye bir silah var mı? Şu. Özelleştir. Tabancaydı değil mi o? Şöyle tabanca diyelim. A P seksen beş desen. Evet, bunu açmışız. Kullanalım. Neyse, çok e, kasa açma ve özelleştirme ile uğraştık. Hemen oynaya basalım. Şöyle oyun modlarından bahsedeyim. Yani rastgele seçebiliyorsunuz herhangi birini. Herkes tek bu C S G O'daki ölüm maçı. Ondan sonra sabotaj normal, e, bomba çözmeli. Bölge koruma, bıçakla bölge koruyorsunuz. Diğerlerine girmedim. Yok, takım maçına da girdim. O da şey, e, takım halinde giriyorsun. Mesela beşe beş atıyorum. Yine ölüm maçı gibi birbirinizi öldürüyorsunuz yani. Burada herkes tek ama. Bunun farkı takımla birbirinizi öldürüyorsunuz. Sabotaj dediğim gibi bomba kurma. Şu elemeyi oynamadım. Bir de istihbaratı oynamadım. Elemeyi bir deneyelim. Silah rastgele. Harita rastgele. Buldu hemen. Şöyle geçelim şuraya. Evet. Bakalım eleme nasılmış. Yine takımca oynayacağız belli ki.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Şöyle B beş bir yapı, yani beş bir falan yok herhalde. Kaçmış bu? sekiz, sekiz bir. Burada B sekiz bir. Zırh. E bir kişi var karşıda.
Taktik kazandı.
Bu mu ya? İyi. Burada dört. Ha, keleş biraz pahalıymış. Famas alalım, deneyelim. Bir de paramız yetiyorsa şu desenli tabancamızdan alalım.
Hayatta kalmak için yok et.
Hı. Evet, F'ye basınca oluyor arkadaşlar. Ben bu arada full ayarlarda oynuyorum. F P S yüz gibi yani, öyle söyleyeyim. doksan yüz arası gidiyor. Tam anlatırken çıkması da tabii kötü oldu. Yani oyun ilk başta bilgisayarınızı tarıyor. Yani size diyor ki yüksek kalite mi istiyorsunuz, hani görüntü ayarlarınızı yapıyor. İster yüksek performans seçebiliyorsunuz, ister yüksek kalite. Ben yüksek kalite seçtim. İki kişi oldular. Şöyle keleş alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Yani güzel yani. Grafikler güzel.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Zula'yı andırıyor gibi biraz ama yani bana göre oynama hissiyatı Zula'dan biraz daha iyi gibi. Evet, öğrenmek lazım tabii. Bu bölümü çok izletmeyeyim size, zaten yeni başladık. Oynayamıyoruz da doğru düzgün. Yani bu bölümde iki farklı takım var. Birbirimizi vuruyoruz.
Kazandı.
Hayatta kalan kimin takımındansa o takım puanı alıyor. Abi eleme modunu hiç yani hiç beğenmedim eleme moduna. Bence girmeyin hiç. Neyse, şeye bakacaktık. İstihbarata bir bakalım. İstihbaratı hiç görmedim. Neymiş? Ha, istihbarat bulunmuyordu gerçi. Ondan görmedim. Doğru. İstihbarat oynayan yok. Bölge koruma bıçaklıydı. Normal bir tane C S Zula modu oynayalım. Şu Galata'yı gösterebilirsem iyi olur. Bakalım. Sabotaj diyelim. Tamam. altıya altı. on beş sayı olan alıyor. Herhalde bu yani bomba kurmalıdır diye umut ediyorum. B sekiz bir. Menüde kapanmıyor. Ayarlarda baktım bulamadım.
ikiye ikiyiz. Bomba var mı? Abi bomba yok mu? Var mı? Anlamadım ki.
Taktik maktik yok.
Heh, bombayı kurmuş.
Harekete geç.
Bomba bende değil herhalde. Ya da gidince mi bomba çıkacak? Bakalım. Evet, bu da C S G O'nun normal rekabetçi modu gibi ya da basit eğlenceli. İşte bomba kuracağız yani kısaca. Deneyelim bakalım. Neyle kuruluyor? Evet. Alana gelip E'ye basıyoruz. Sağ olsun çok <laughs> yavaş kuruyor.
Bomba aktif edildi.
Aa, kafasından görünce kanı vurdum sandım. Heh, benim adam mı geldi? Benim adam nerede abi? Şimdi ikiye iki girdik.
Force kazandı.
Allah Allah. Sonradan adam dahil olabiliyor anladığım kadarıyla. Yani silah
Hayatta kalmak için yok et.
silah çok ama yani böyle ne bileyim biraz böyle değişik geldi silahlar ya. Bu H K otuz üçe benziyor. Bak silaha bakarken adam geldi ya ya. Arkadaş bir durun, oyunu tanıtıyoruz ya.
Force kazandı.
sekiz bir B şöyle hafif makineli alalım, paramız yok. Alalım şunu bakalım. Bu neymiş? Ha.
Hayatta kalmak için yok et.
Ya bir de e, bana koşması böyle yavaş geldi nedense. Teke tek mi kaldık?
Allah'ım bomba kuruşa bak.
Bomba aktif edildi.
Hadi be. Adam şaşırttı ya lan beni. Orada şey yapınca aşağı atladı ya, gördü beni, gelmedi falan.
Force kazandı.
Benden sandım adamı ya. Yani şöyle söyleyeyim. C S G O oynayanların tercih edeceğini sanmıyorum ya açıkçası. C S G O'ya göre çok aşırı ağır.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Ya zaten yeni oyun. C S G O ile karşılaştırmak da doğru değil tabii. Şeyler de yok. Yani ses kasayım falan yok yani.
Force kazandı.
Çok zor. Çok boğuk bir sesi var. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama yani ses kasamazsınız. Şunu deneyelim de.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Bir de A'ya gidelim. Hep B'ye gidelim. Bari haritayı göstereyim size ya. Bir şey kazanacağımız yok. O da bir tane yedi.
Force kazandı.
Arkadan dolanmış arkadaş. Ne alalım başka? Hafif makineden vektör var. U M P alalım ya. Bildiğimiz silah olsun. Yani bildiğimizden biraz
Taktik maktik yok. Harekete geç.
daha şişko gibi.
Evet arkadaşlar, biraz Galata haritasında hem göstermiş olayım hem de C S G O modu nasıl, yani bomba kurma modu diyeyim. Sabotaj ismini vermişler. Ya mod aynı. Zaten harita Dust ikinin aynısı. Ama oynayış, yani oynanış bence iyi değil. Yani ya zaten hani böyle C S G O'nun yerini alacak bir oyun beklemiyorum. Hiç beklemiyorum yani. Ona yakın olsun istiyorum ama yakın bile değil maalesef.
Bomba aktif edildi.
Ha, oynanır mı? Yani ben oynamam. Belki arkadaşlarla falan iyi olur ama.
Taktik kazandı.
Kan efektleri de yere değmiyor yani yer işlemiyor. İyi bir betonla yapılmış, leke tutmuyor. Evet arkadaşlar, Sabotaj böyle bir oyun. Yani pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. C S G O ile zaten karşılaştırılmaz. Zula oynamıştım çok eskiden. Zula ile karşılaştırılabilir. Mesela derseniz ki bana Zula mı oynarsın, bu mu? Bunu oynarım. Öyle söyleyeyim. Ve bununla da videoyu bitireyim. İndirmesi biraz uzun sürüyor, onu da söyleyeyim. Kurulumu çok kısa. Kurulumu uzun sürmüyor. Görüntüler, grafik. Yani orta diyeyim. Ortanın bir tık üstü bile olabilir hatta. İyi yani, hani bu nasıl grafik falan demezsiniz. Deneyin ya. Deneyin. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.